Bugün sizinle bir video çekeceğim arkadaşlar. Hem de dört tane Lego var. Lego tanıtımı yapmıştım. Bugün Lego tanıtım iki yapacağım arkadaşlar. Sesler geliyor çünkü kapıyı kapatsam bile ses çıkıyor arkadaşlar. Çünkü çok ses yapıyor bizim aile. O yüzden hemen hızlı konuşmalıyım arkadaşlar. İlk başlayacağım. dört tane Lego, üç tane Lego sayılabilir. Çünkü bir paketten şey iki tane çıkmıştı. Yani onlar da bunlar. Batman'le Catwoman ama ilk önce bunlardan başlayacağım. Neden? Çünkü arkadaşlar bunlardan başlarsam hemen anlarsınız ve birlere geçebilirim. Arkadaşlar gördüğüm gibi önümde böyle bir Batman var. Bacakları yalnız hareket etmiyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle karanlık olduğu için göremiyorsunuz. Ellerini çekeyim. Bu Batman'in başı. Kaskı takınca da böyle gözüküyor. Bu da Batman'in mini arabası. Şuradan çıktı ya. Durun. Takayım. Şöyle arkadaşlar arabası da böyle şuradan motor geliyor. Öyle yapmışlar. Şimdi Catwoman'ın elması geliyordu. Sütü, sütü de var arkadaşlar. Sütü de masanın üstünde tam. Sütü de var. Arabası Catwoman, bildiğimiz Catwoman. Birisi geliyor galiba odaya ama yine de biz videoya devam edelim. Arkadaşlar şu anda kum saati arkadaşlar, kum saati dönüyor arkadaşlar. İçinde bayağı bir doluyor. Bayağı bir doluyor. Ve size bu, bu şeyde bir soru soracağım arkadaşlar. Sorumu sorum da gelecek arkadaşlar. Biraz sonra durun arkadaşlar. Bu durması gerekiyor. Biz, biz ona, o zaman, o zamana kadar ikinci legomuza geçelim arkadaşlar. Hemen ikinci legomuz dönen şey arkadaşlar, dönen ninja böyle dönüyor. Şöyle kitap alayım. Üstünü döndüremiyorum. Ama döndüremiyorum. Böyle dönüyor işte. Allah. Olmuyor ya. Tamam arkadaşlar. Legosu var. Eskiden en sevdiğim Lego'ydu ama artık Batman en sevdiğim Lego. Arkadaşlar.
Şimdi son oyuncağımıza geldik arkadaşlar. Video çok kısa sürdü biliyorum. Oyuncaklarımı azar azar tanıttım. Ve süre bitti arkadaşlar. Farkında olmadan ben bunu yarıya getirecektim ama süre bitti. Ne yapalım, o kadar daha beklemeyelim. Hemen ikinci Lego'ya geçelim. Bunu, bu Lego'yu aslında kendim yaptım. Tanıtmak istedim çünkü çok güzel oldu. Şöyle arkadaşlar. Böyle güzel, büyük büyük bir Lego. Oradan küçük gözüküyor. Ama buradan büyük büyük gözüküyor arkadaşlar. Buradan çok büyük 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 gözüküyor. Şöyle açınca da böyle yürüyor. Böyle şurada silahı var. Kendim yaptım. Hemen silah bombasını çıkaralım. Onun bir tane daha şeyi var ama onu getirmedim. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar ve beni beni YouTube'da tanıtın video izleyin. Bayağı bir videom oldu şu ana kadar. İlk videom Komik YouTube Meslek Oradaydı. Ama artık benim kanalımda olmadığı için ben de bu videoyu tasarladım arkadaşlar. Kanalımdaki videoların en fazlasını on altı, sonra sekiz, sonra beş, sonra dört, sonra üç, sonra iki, sonra bir, sonra da sıfır arkadaşlar. En az video yapılan sıfır arkadaşlar. sıfır bayağı bir olduğu için kötüyüm arkadaşlar. Ünlü değilim. Para kazanamıyorum. Çok sevinçliyim. Bu benim parmağım yalnız. <laughs> Öyle çıktı.